Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kulüpteki arkadaşlarımızla YouTube videosu çekiyoruz ve videomuz başlamıştır. Bakalım bu videoda kazanımız kazananımız kazanan kazananımız kim olacak? Kazananımız kim olacak? Evet arkadaşlar, e, Kral ve arkadaşlarımız hileci arkadaşımız tarafından öldürüldü. Evet arkadaşlar, maalesef ki ben de öldüm oyunda. yedinci sıradayız. Bir şey olmaz arkadaşlar. İzle, izleyelim arkadaşlarımızı. Türk arkadaşımız hileci arkadaşımızı öldürdü. Emir arkadaşımız neredeyse bu tarafından öldürülecek ve ölmedi. Seyfa Pro arkadaşımız Emir bin dokuz yüz beş arkadaşımızla yan yana kaldı. Ve Emir e, Seyfa arkadaşımız Emir bin dokuz yüz beş arkadaşımız neredeyse Seyfa arkadaşımızı öldürüyordu. Çok, çok kapışmalı bir rekabet var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Seyfa Pro mu kazanacak, Emir bin dokuz yüz beş mi daha belli değil. Ve kazanan Seyfa arkadaşımız birinci oldu arkadaşlar. Ve kazanan Seyfa arkadaşımız ve bugünkü kanalımın da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız.